Evet, herkese günaydın diyoruz. Sucuklarla birlikte kahvaltı hazırlığındayız. Çay kaynıyor burada, patates kızarıyor. Sofra hazırlanıyor, kahvaltı sofrası. Evet. Masa bu şekilde hazırlanmaya devam ediyor. Evet, burada da yufka kızarıyor. Giresun yufkası meşhur. Evet, patatesler de kızardı. Şimdi sofraya gidiyor. Al Batuş'cum. Evet, ablam çevirdi.
Bir evin sahibine ondan.
Evet, kahvaltı hazır. Oturduk.
Sanki bir çatal eksik gibi.
Hemen getireyim mi?
Oh, oh.
Kim eksik?
Aslı Türkmen çiftini yola çıkanlar.
Babana da ver oğlum.
Hani düğünlerde oluyor ya. Yemeği bırakıyorlar ya.
He. <laughs> Evet, hazırlandık. Şimdi şeye gidiyoruz. Eski adı Vailant'tı. Şimdiki adı İsfanbul. Oraya gidiyoruz. Çocuklara ayakkabı bakacağız. Evet, ablamın şoförlüğü eşliğinde gidiyoruz. İstanbul'da araba sürmek zordur. Ablam 40.000 kere maşallah. Çok güzel kullanıyor arabayı. İnşallah ben de onun gibi ustalaşırım zamanla. Bana bir korku geldiği için böyle bizim oralar biraz daha serbest oluyor. Oralarda biraz daha rahat kullanıyorum ama inşallah İstanbul'da ben de sürerim diyorum. <laughs> Alışıp da. Evet, İstanbul'a geldik. İstanbul AVM. Burada büyük bir oyun alanı da var, Disneyland gibi.
Alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause I don't wanna know, I swear I should go, no, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go.
So let me know where to go. I wanna find you. Feel alone inside a crowd, 'cause I can't see you anywhere. 'Cause all I wanna know is where I should go. No, I don't wanna let you down. You just wanna know how far I will go, 'cause you know I will stay around. So let me know where to go. So let me know where to go. I wanna find you. I wanna find you.
Annenin kuzusu. Beğendin mi? Bak böyle. Bu da altının taytı. Mickey Mouse'lu. <laughs> Evet. Alışveriş merkezinden çocukların ayakkabı ihtiyacı vardı. Şöyle Lumberjack'ten, kilo mağazasından. Şu Batuhan'ın ayakkabısı, şu model. Şöyle aldı o. Şu da büyük oğlumun Mehmet'in ayakkabısı. Bu da şöyle aldı. Babamızın kemeri ihtiyacı vardı. Bir tane kemer aldık ona böyle. Bir de terlik aldık babamıza. Polaris'in şu model terliklerinden. Miray Hanım'a da elim boş gelmeyeyim dedim. Çünkü bekler diye, ona da zaten kış geliyor. Şöyle bir üstlüğü var takım. Şu da altı. Mickey Mouse'u zaten çok seviyor. Bu da böyle altı, bu da üstü. Böyle bir takım aldık ona da. Babamıza şöyle bir tane de tişört aldık. Elsiva'dan. Çocuklara da Defacto'da şu Batuhan'ın, şu da büyük oğlumun Mehmet'in birer tane tişört aldık. Birer tane de şey aldık şöyle babet çorap. Ayakkabılarla giymeleri için. Bir de atlet aldım eşime. Bir de böyle iç çamaşırı aldık onlara hepsini.
Sen adam.
Evet, biz şimdi hazırlandık. Eve dönüyoruz artık, dönüş vakti. İzmit'e yolculuk, yani Kocaeli'ye. Miray şimdi birazcık parkta oynuyor. Ondan sonra yola çıkacağız Allah izin verirse. Burası ablamların sitesinin bahçesi. Şu tarafta kapalı havuz var. Kapalı havuz, saunası, spor salonu. Spor salonu ve çocuk oyun alanları falan var. Evet, burası da oturma alanları yapılmış bu şekilde. Kayar ayağın anneciğim, yer ıslak. Ayağın kayar annem.
Dikkat et, dikkat.
Heh.
Hadi gidelim.
Hı. Hı hı.
Evet, biz dönüş yolundayız. Yolculuğumuz başladı. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçeceğiz. Okulda kitaplar da gelmiş. Dönüşte okula uğrayacağız. Kitapları alacağız. Büyük oğlumun okulu zaten bitti. O liseyi bitirdi. Batuhan'ın kitaplarını alacağız. Miray'a da okul çıkmış ama Miray 2014 doğumlu ama senenin sonunda yaşına girdiği için ondan ötürü bu sene vermeyeceğiz. Yani hemen hemen bir yaş farkı olmuş gibi oluyor diğer yaşıtlarıyla. Onun için seneye vereceğiz birinci sınıfa. Dilekçe verdik. Onun birinci sınıf işini ertelemiş olduk. Market yapmamıştık. Market de yapacağız. Şöyle manzarayı da göstereyim size. Evet. Karşıda da öbür köprü. Boğaz Köprüsü. Yani 15 Temmuz Köprüsü. Demokrat Köprüsü. Yani bugün yoğun bir gün olacak. Dolu dolu bir gün geçireceğiz inşallah hep birlikte. Evet, ilerleyen zamanlarda yine görüşürüz diyorum. İtfaiye gelmiş ama duman kokusu da var. Duman da var ama bir yer mi yandı, ne oldu bilmiyorum.
Yeni şampiyon.
Kocaeli'ye geldik biz bu arada. Neresi ki acaba?
Çöp mü yanmış?
Şurada bir yer yanmış herhalde. İtfaiye uğraşıyor orada.
Çöp arabasının içindeki çöp yanmış Ece.
Ha, çöp mü yanmış?
Çöp arabanın içindeki çöp.
Allah Allah, nasıl öyle tutuşuyor ki?
Bir şey atmışlar. Köz möz varsa içinde.
Ha.
Gazete dolu içinde ya.
Bayağı çünkü duman hani yapmış, bir de kokusu da vardı dumanın.
Şey.
Anne ben buldum.
Ne buldun?
Ne buldun anneciğim?
Böyle bir tane çarpıların içi bitmişti. Belki içi doluymuş bilmemiş.
Trafik nasıl açıldı gördün mü oraya geç?
Evet, okula geldik. Şimdi benim birkaç imza atmam lazım. Okul aile birliğinde olduğum için o imzaları atacağım. Hem kitapları şey yapacağız. Evet, Batuhan'ın kitaplarını aldık. Şimdi eve çıkaracağız. Oradan markete gideceğiz. Yoldan gelince tabii biraz acıktık. Kahvaltıyı yapıp çıkmıştık. Tost malzemesi aldık ki dedik gelince tost yeriz dedik.
Şimdi tost yapıyoruz. Tostlarımızı yiyeceğiz. Sonra artık devam ederiz çekimi. Evet, tostumuz oldu. 2 tane tost yiyeceğim. Çizgi film eşliğinde.
Ben de burada.
<laughs> Evet, Miray Hanım çizgi film izliyor Rafa'dan. Yo, neydi bu? İstanbul Muhafızlarını izliyor. Ben tostumu yiyeyim, yine görüşürüz.